Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere İngiliz mutfağında tavuklu mantarlı tart yemeği vardı. Bunu öğrenci evinde fırın olmadığı için yapamıyordum. O yüzden aklıma bunu börekten yapmak geldi. Fakat mantar yerine garnitür kullanmaya karar verdim. Tavuklu ve garnitürlü börek yaptım. Şimdi tarifi sizlere veriyorum. İyi seyirler. 250 gram tavuk ince ince doğranır. İçerisine su doldurulan tencerenin içerisine doğranan tavuklar alınarak haşlanır. 2 su bardağı garnitür bir tavaya alınarak pişirilir. Toplam 3 adet yumurta, 1 su bardağı süt, 250 milim soda, 150 milim sıvı yağ eklenerek çırpılır. Tava yağlanarak yufka tavaya alınır. Tavaya alınan yufkanın içerisine hazırlanan iç harç eklenerek bu işlem kat kat olacak şekilde devam edilir. İç harç eklendikten sonra börek kapatılarak ocağa alınır. Ocağın altı açılır ve kısık ateşte 10 dakika alt üst olacak şekilde börek pişirilir. Alt üst pişen börek tabağa alınarak kesilir ve servis yapılır. Bu börek öğrenci evinde yapmış olduğum en iyi börek oldu. Hem malzemelerine kolay bir şekilde ulaşılabiliyor, hem de yapım süresi çok kısa sürüyor. En fazla yarım saatte hazırlanabiliyor. Deneyecek olanlara afiyet olsun demek istiyorum. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olup videoyu like atıp bize yardımcı olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.